Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Başlangıç videosu olarak GEMO Ladder programında set reset komutlarını inceleyeceğiz. Ben zaten e, o gün üstadın video örneklerinden aldığım şekilde çizimi yaptım. Burada sadece ben bunu arttırmayı göstereceğim. E, videonun sonunda zaten ona birkaç sorum olacak. Bu şekilde bir devam edelim isterseniz. Editöre geri dönüyorum. Şimdi gördüğünüz üzere sistem bu şekilde. E, D I N birden aldığı e, sinyalden bu şekilde devam edip D, D Q ikiye çıkış veriyor. Biz bunu çoğaltacağız. Şimdi devam ediyoruz. Buradan D I N iki deyip Shift yardımıyla bağlantıyı çekiyoruz. E, D Q bir ile ikiyi kullandığımız için geride zaten üç var. üçten devam ediyoruz. Ben burayı biraz hızlı geçeceğim. Çizim biraz hızlandırıyorum. Ondan sonra kontaklarını verelim. Şunu kapalıya çekip buradan da set seviye deyip buna da reset seviye dedikten sonra devam ediyoruz. Merdiven modeli D Q üç çekip burada da D Q dört deyip sonlandırıyoruz. Simülasyona geçip bir test edelim. Şimdi kullandığımız çıkış sayısı dört. Girişte iki adet. Bunlar D I N bir, D I N iki buradalar. Yani burada da gördüğünüz üzere bunlar. Biri test ediyorum. Gördüğünüz üzere D Q'dan aldığını ikiden çıkarttı ve çalışıyor. Bir sıkıntı yok. iki de çalışıyor. Yani bu çoğaltılabilir bu şekilde. Bunun mantığını bir şekilde anladık. Ama e, soracağım üstada, bunu iki adet dijital çıkış yani heba etmeden acaba bir input output'la yapılabilir mi programsal? Sadece bunu soracağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ve beğeni atarsanız sevinirim. Bu tarz içerik videoların zamanım oldukça atacağım. Bilginiz olsun.